Yandan, seviyorsan candan, vereceksin yandan, yandan handan yandan, seviyorum seni candan, seviyorsan candan, gel bu gece yandan, yandan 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 yan, aman handan yandan. Dön popoyu, dön popoyu. Kara çalı gibi girdi aramıza, kara çalı gibi girdi aramıza. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Kıvır yavrum. Helal bak bugün bir dansçı. Ay, ay. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Niye alkışlamıyorsunuz? Allah Allah, biraz çığlık atın. Bakın bir iki üç dediğim zaman hep beraber çığlık atıp orgazm olacağız. Hazır mıyız? Bak, orgazm olmayan çığlık atman benim gibi olsun. Hazır mı? Üç deyince. One, two, three. Hadi. Hadi yavrum. Ah, boynuzlu. Hadi ama olmuyor. Bir bağırın ki kendime geleyim. One, two, three. Hadi. Birisi gülsün kahpe gibi. Bir daha gülsün kahpe gibi. Hoş geldin kahpe gülüşlü kızım manyağı. Bu çok meşhurdur YouTube'da. Bunun adı kahpe gülüşlü maymun Maria. Geçen hafta gorildi, bu hafta goril kostümünü kiraya vermiş. Kız kostüm nerede dedim, kiraya verdim abla diyor. Ulan dedim program yapacaktım maymun dedim. Niye kiraya veriyorsun kostümü? Bak yarın o kostümü getireceksin. Maymun Maria. Evet efendim. Bir bakayım Donald Trump'tan mektup geldi. Beni çok arzu ediyormuş. Beyaz Saray'a çağırıyor. Diyor ki benim için bu gece barda Gönlüm Hovarda şarkısı okur musun? Donald Trump sevgiler.